Bu dünyada kimse memuriyet için doğmuyor. Annenizin babanızın söylediğini bir kenara bırakın. Yani devlete kapak at, aylık beş bin lira alı bir kenara bırak. Sen bunun için doğmadın. Sen piyon değilsin. Memur olabilirsin. Evet, amacın buysa memur olabilirsin. Amacın oysa polis olabilirsin. Buna hiçbir lafım yok. Ama sen bunun için mi doğdun? Yani çocuklukta bunun için mi yanıp tutuşuyordun? Çocuklukta hayalin beş bin lira kazanıp memur olmak mıydı? Bunu iyi düşün. Kimse memuriyet için doğmuyor. Hepimizin bir yeteneği var. İçimizde böyle kıvılcım bir yetenek var ama sen bu yeteneği bilmiyorsun çünkü keşfetmedin, denemedin. Belki çok iyi bir golfçü olacaksın, denedin mi? Belki çok iyi bir müzisyen olacaksın. Ne kadar denedin, kaç enstrüman çaldın? Belki çok hızlı dil öğreniyorsun, kaç dil öğrenmeye çalıştın? Bunlar çok önemli. Hepimizin bir yeteneği var. Bize bahşedilen yetenekler var. Bizim keyif aldığımız meslekler var. Yani bir işte çalışırken o işten sıkılmadığın bir meslek var. Sıkılmayacağın bir meslek var. Bunu keşfetmeyi dene. O zaman